Son günlerde deyim yerindeyse Türkiye yanıyor. Sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde. Bu durum bazı sağlık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Peki bu sıcak günleri kolayca atlatmak için nasıl beslenmemiz gerekiyor? Bakın uzmanların önerileri neler?
Güneş kavuruyor, nem bunaltıyor. Aşırı sıcaklarda halsizlik ve yorgunluk baş gösteriyor.
Yağsız yemekleri, haşlanmış yemekleri tercih ediyorum. Bol su, meyve yiyorum.
Vücudu bitkin düşüren en önemli etken sıvı kaybı. Çünkü terleme ile beraber vücutta sodyum ve potasyum gibi mineraller de atılıyor. Mineralleri yerine koymak için bol sebze ve meyve tüketmek gerekiyor.
Günde 3 ile 5 porsiyon arasında sebze ve meyve tüketelim. Gazlı içecekler yerine mümkün olduğunca su, maden suyu, ayran, cacık veya taze sıkılmış şekersiz meyve suları tercih edilsin.
Uzmanlar günde en az 2 litre su için diyor. Yağlı besinlerden de uzak durun. Özellikle kızartmalardan kaçının.
Yağda kızartmalar yerine fırın veya ızgarada pişmiş bir sebze tercih edersek hem çok çok daha hafif, daha az yağlı, daha sağlıklı bir öğün tercih etmiş olacağız aslında.
Hele üzerini şöyle sarımsaklı bol yoğurtlu yaptığın zaman nasıl yemezsin o kızartmayı? Zarar da olsa yiyoruz.
Az ve sık beslenmek çok önemli. Her öğün vaktinde yenmeli.
Daha hafif şeylerle belki bir öğün geçiştirerek öğünü mutlaka yapalım istiyoruz. Ne yapabiliriz öğünü atlamak yerine? Belki peynirli bir ekmek de olabilir, sandviç olabilir veya tost olabilir ya da bir salata olabilir. Sebze yemekleri olabilir.
Mesela ben karpuz, peynir, ekmek veyahut da domates, biber, yeşil biber, ekmek bunu tercih ederim.